Ali bak ne geliyor?
Reyting rekortmeni Sadakatsiz dizisinde Derya karakterine hayat veren Özge Özder, kızını kucağına almak için gün sayıyor.
Ne demek ya konuşacak bir şeyim var? Asya sen böyle bir şey nasıl yaparsın?
Sana hesap verecek değilim.
Ha, öyle mi? Aldın intikamını, kenara çekildin yani.
Şarkıcı Sinan Güleryüz'le evli olan Özder, 136 bin abonesinin olduğu YouTube kanalı için eşiyle Nişantaşı'nda çekim yaptı.
We make it all night, we don't stop it up on my body, babe. Ooh, touch me like.
Özder ve Güleryüz çekimlerine magazin muhabirlerini de dahil etti.
Hepinize merhaba. Bugün Nişantaşı'ndan sesleniyorum.
Magazin ekibiyle beraber.
Evet, biz de buradayız.
<laughs> Hep birlikte bugün <laughs> açılışı böyle yapıyoruz.
Evet.
Gerçekten inanılmazsınız yani.
Evet.
Ünlü oyuncu Sadakatsiz dizisinin setine eşiyle beraber gidip geldiklerini söyledi.
Birlikte gidiyoruz. <laughs> Üç kişi.
Hakikaten gidip geliyoruz yani.
<laughs>
Çünkü ben Özge'yi yalnız bırakmak istemiyorum artık bu dönemden de sonra. Daha da fazla. Zaten biliyorsunuz biz her şeyi beraber yapıyorduk. Şimdi hepten her şeyi beraber yapıyoruz.
Aynen öyle.
Yani <laughs> ben nereye oraya, o nereye, ben oraya gibi devam ediyoruz, takılıyoruz.
Yani evde sürekli karantinadayız. İşte sette de mekanlar nanoteknolojiyle temizleniyor. Bize her tatil gününde test şey yapıyorlar, test ekibiyle test yapıyorlar. Biz karantinadayız. Başka bir araç kullanmadığım için işte eşim beni bırakıyor. Yakın mesafesi bırakıyor oluyor. Yakın mesafe değilse de aklı kalıyor. Acil bir şey olurum <laughs> olur gelemem diye.
Gidiyorum ve kalıyorum abi orada. Bekliyorum yani. Seve seve.
O da sette duruyor.
Zaten şu an biliyorsunuz bizim sektör maalesef durduğu için ben seve seve onun korumalığını, şoförlüğünü, her şeyi yapıyorum yani.
Müzikle ilgili. Evet, sizin sektör durdu. Aa, ne güzel.
Hiç benim için problem değil yani.
Ne güzel.
Bana yaradı. <laughs>
Bu arada
Özge Özder'in çift maske takması dikkat çekti.
diğer maske de demiş için herhalde çift maske takıyorsunuz.
Ya evet artık hani ya bebek için de değil, ben herkesin hani takması gerektiğini zaten düşünenlerdenim. Havalar sıcakken daha bir kafam rahattı. Biraz daha açık havada olabiliyorduk ama artık havalar soğudu ve vakalar çok arttı. Hem dışarıda hem içeride. İçeride zaten şart bir şey. Burnu da içine alarak. <laughs>
5,5 aylık hamile olan Özder, kızlarının ismine ise henüz karar vermediklerini ifade etti.
Evet,
Evet.
Unuttum ama cinsiyeti kızdı değil mi?
evet. Kız.
Kız.
Kız, evet kız.
İsmi?
İsmi daha belli değil.
Ama
<laughs>
Düşünüyoruz.
kafanızda ortak karar mı yoksa kafanızda belli mi? Kim koyacak ismi? <laughs>
Yok, biri koyacak değil, biz zaten her şeyi ortak kararla yapıyoruz.
Birlikte koyacağız ya.
Yani gene indirgediğimiz 3-4 isim var.
Mesela o 3-4 isimden birkaç tanesini alsak.
Olmaz. Artık hayır, artık ben kendi kanalıma saklıyorum böyle bomba şeyleri.
Bak bir şey Aa, olay oraya geldi.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bak <laughs> rakipleriniz orada bak.
Evet, oraya konuşuyoruz.
Özge Özder pandemi önlemleri kapsamında yasaklar devam ettiği için şimdiden doğum alışverişi yapacağını anlattı.
Evet.
Evet, hastane için kendime bir şeyler almam lazım. İşte artık o çantaları mantaları daha da ağırlaşmadan. Çünkü yasakların da nereye gideceği belli değil. Kendi gözümle şöyle kumaşlarına bakıp seçerek almak istedim. İşte hastane için bir alışveriş yapacağım.
Sinan Güleryüz şarkıcılıktan önce spor eğitmenliği yaptığını belirtti.
Benim bir önceki mesleğim zaten spor eğitmenliği olduğu için hamilelik ve egzersiz üzerine ve beslenme üzerine zaten benim direkt eğitimim var. O yüzden hani çok fazla okumama değil, sadece bilgilerimi tazelemeye gerek kalıyor. Doktorumuzla bol bol bunun üzerine sohbet de ediyoruz zaten. Ben de bilgilerimi tazeleyip tekrardan gerekli desteği ben de eşime vermek.
Bu nedenle bebeğini sezeryanla dünyaya getireceğini sözlerine ekledi.
Siz doğumun, normal doğumu artık suda doğum oluyor, normal doğum oluyor size. Yani bununla ilgili düşündünüz mü hiç?
Ya ben öyle suda doğum falan filan gibi şeylere yani girebilecek bir durumum yok yani, psikolojik olarak yok. Çünkü zaten doğum korkusu diye bir şeyim var benim eskiden beri bilinen. O yüzden yani bir de deneysel ve daha yeni nesil şeylere hiç yaklaşamam psikolojik olarak.
Korkuyorsunuz tabii.
Evet yani herhalde yani muhtemelen sezaryen olur diye düşünüyorum.
Sinan Güleryüz kenarda durup sürekli kendilerinden yemek parası isteyen adamı da kırmadı.
Anladın mı? O kadar çok şey yaptım ki <laughs> bağırdım yani kayıttayken.
But I stay at home, 'cause now there ain't no letting you go.
Kıyafetimi de çektim, beğendin mi?
Görüşürüz. Güzel güzel.
The one that could break my heart.